Herkes ciddiye alınmaz. Bazı insanlar hadsizdir, bazı insanlar ukaladır, bazı insanlar sınırın ne demek olduğunu bilmez. O yüzden herkesten fikir, tavsiye ya da söylediği bir sözü ciddiye almak yanlıştır. Özellikle mizacınız biraz benim gibiyse, yani gerçekten de bir problem olmasın diye özen gösteren, biraz daha yumuşak, nazik olmak doğasında, mayasında olan bir insansanız böyle insanlarla nasıl muhatap olacağınızı tam olarak bilemeyebilirsiniz. Çoğu zaman beklediğiniz şey insanların zaten size karşı saygılı, nazik ve seviyeli durmasıdır. Ama gerçekten de bazı insanların belki duygusal zekasının çok gelişmemiş olmayışından, belki de gerçekten de rahatsızlık vermekten zevk alıyor oluşundan, gerçekten de huzur kaçırmak için özellikle çaba gösteriyor oluşundan kaynaklı bazen böyle kişilerle muhatap olmak zorunda kalabiliyorsunuz. Hatta bazen çok yakın olduğumuz insanlar bile bu yakınlığı her şeyi söyleyebilecek, yapabilecek ve sınırları aşabilecek gibi düşünerek, bu yakınlığı bunun için kullanarak hayatımızda bazı sınırlarımızı ihlal ediyorlar ve gerçekten de hadlerini aşıyorlar. Had ne demek? Had sınır demek. Peki bizim sınırlarımız nerede başlıyor ve nerede bitiyor? Bizim birçok sınırımız var aslında. Bir, fiziksel sınırlarımız. Yani belli bir sosyal mesafede olduğumuz insanlarla belli yakınlıkta durmalıyız. Mesela iş görüşmesine gittiğimiz insanlar bizimle bir insan mesafesinde, bir kol boyunda yakınımızda durmazlar. Ama çok samimi olduğumuz insanlar dibimizde dursalar da, bize temas etseler de rahatsızlık duymayız. Mesela hiç asansörde neden insanların sustuğunu ve rahatsızlık hissettiğini düşündünüz mü? Çünkü sosyal mesafenin ötesine geçeriz. Daha yakın bir mesafede oluruz. Yani fiziksel sınırlarımız tehdit altına girer. Çünkü biz o insanları tam olarak tanımıyoruzdur. Tam olarak o yakınlığı kuramamışızdır. Bu yüzden de yakın olduğumuzda bir tehdit algısı oluşur zihnimizde ve rahatsızlık hissederiz. İşte bunlar bizim fiziksel sınırlarımız. Yani bir insanın haddini aşması, sınırını aşması sizin isteğiniz, rızanız, onayınız dışında fiziksel olarak mesafenizi ayarlayamamasından da kaynaklı olabilir. Mesela Bir ilk buluşmaya gittiniz. First date. Henüz daha karşınızdaki insanı tam olarak tanımıyorsunuz. Evet, belki bir çekiminiz var. Belki o insanı bir miktar sohbet ettiğiniz için tanıdığınızı düşünüyorsunuz. Ama daha o insan sizinle ilgili kayda değer pek bir şey bilmiyor. Siz de onunla ilgili. Dolayısıyla ilk görüşmede bir insanın hemen size temas etmesi, hemen sandalyeyi çekip dibinize oturması biraz haddini aşmıştır, değil mi? Eğer ki siz bunu istemiyorsanız, bu çok önemli bir kural. Sizin isteğiniz dışında gelişen fiziksel alanınızın ihlali her zaman bir istismardır. Yani bir had aşımıdır. Ya da bir iş görüşmesine gittiniz ama karşınızdaki kişi, sizinle görüşen kişi şuranızda konuşuyor. Siz biraz geri çekiliyorsunuz, o kişi buraya doğru geri geliyor. Bu da bir had aşımıdır. Peki, böyle bir durum oldu. Ne yapabiliriz? Özellikle daha profesyonel anlamda mesela işte bu iş görüşmesi örneğinde ne yapabiliriz? Bir çekildiniz, iki çekildiniz, üç çekildiniz. Hala olmuyor. Rica etsem ben konuşmamıza odaklanamıyorum. Biraz daha acaba mesafeyi ayarlayabilir misiniz diye nazikçe uyarabilirsiniz. Sizin yumuşak başlı olmanız, sizin nazik bir insan olmanız, karşınızdaki insanın hadsiz olması demek. Sizin de aynı hadsizliği göstereceğiniz anlamına gelmez. Ama bazı insanlar şakayla karışık ya da gerçekten sizi suçlayıcı şekilde "Yedik mi canım seni" gibi mesela ya da "Ne kadar nazlısın" gibi aklınıza gelebilecek bir sürü örnek vardır. Bu gibi şakayla karışık şekilde sizi hissettiğiniz şeylerden dolayı suçlu hissettirmeye çalışabilirler. O noktada yine fiziksel olarak mesafeleneceğiniz bir şey var. 1. Yüz ifadeniz. 2. Dik duruşunuz. 3. Söylediğiniz sözlerin arkasında duruşunuz. Kusura bakmayın, ben böyle hissediyorum. Eğer hani bunu koruyamayacaksak mümkünse konuşmayı bitirmeyi rica ediyorum. Konuşmayı burada sonlandıralım gibi. Söylediğiniz şeylerin arkasında duruşunuz. Bu bir özel görüşmeyse de böyle. Ben ilk görüşmede fiziksel olarak bu kadar yakın oturmayı doğru bulmuyorum. Bu şekilde güvende ve rahat hissetmiyorum diyebilirsiniz. Ha, ne kadar kezbansın diyen biriyle de zaten görüşmek isteyeceğinizi düşünmüyorum.
Dolayısıyla söylediğim gibi mesafeyi belirleyen sizsiniz ve bu mesafeyi korumak istediğinizde de yapacağınız şey mimiklerinizden üslubunuza, kendi hissettikleriniz ve düşündüklerinizin arkasında durmak. O an tereddüt etseniz bile. Bu fiziksel sınırlarınız için geçerliydi. Bir de tabii ki zihinsel ve duygusal sınırlarımız var. Duygusal sınırlarımız demek mesela bir insanın benim ne hissettiğime karışmaya kalkması, bir insanın benim duygularımla oynamaya çalışmaya kalkması, benim moralimi bozmaya çalışmaya kalkması. Örneğin çok güzel bir iş teklifi aldınız, gittiniz bunu arkadaşınızla paylaştınız ve ne kadar haklı olursa olsun söyleyeceği şeyle ilgili sizin o anki duygunuzu paylaşması gerekir, değil mi? Önce bir tebrik ederim, hayırlı olsun, hakkında en iyisi demesi gerekir. Eğer bu insan sizin yakın arkadaşınızsa. Ama ben orayla ilgili çok kötü şeyler duydum ya. Emin misin tatlım? Bu insan sizin duygularınızla oynamaya çalışıyor. Sizin başarınızı, mutluluğunuzu paylaşmayı size layık görmüyor. Yani haddini aşıyor demek. Dolayısıyla o noktada da verebileceğiniz bazı tepkiler var. O anda eğer duygusal olarak şüpheye düşüp, kötü hissedip moraliniz bozuluyorsa bu insan demek ki sizin sınırlarınızı işgal edebiliyor demektir. Ama siz o noktada açıkçası şu an benim mutluluğumu paylaşmanı beklerdim. Hayal kırıklığına uğradım biraz diyebilirsiniz. Mesela bu da karşınızdaki insana gayet nazik bir had bildirme yöntemidir. Ya da bir yandan da bu kişiler bazen yakın arkadaşlarımız değil, tanımadığımız, bilmediğimiz, sokakta yanımızdan geçen, aynı otobüse bindiğimiz, markette bir şekilde denk geldiğimiz insanlar olabilirler. Değil mi? Mesela bir kıyafetinize yapan bir teyze de olabilir. Ya da toplum tarafından onaylanmayan, genelde insanların takdir etmediği bir şey olsun bu. Kurduğunuz ilişki, giydiğiniz kıyafet, düşünün kendinizde. Bununla ilgili bir geri bildirim vermiş olsun. Hiç fikrini sormasanız dahi. Mesela bu saatte burada bunların ne işi var? Gençler de şöyle şurada oturuyorlar, paralarını şunlara harcıyorlar gibi size yönelik, sizin duyabileceğiniz bir şey söylemiş olsun. Bu da yine hem duygusal hem zihinsel Hadsizliğe giriyor. Niye? Hem duygularınızı istismar etmek için hem de zihinsel olarak sizi etkilemek için bir laf söyledi. Şimdi her zaman benim düşüncem karşımızdaki insanlara bir cevap vermek zorunda değiliz. Yani bir, önce bu insan benim söyleyeceğim şeylere değer mi? Şimdi birkaç örnekte size şunu verdim. Bir, işe gireceğiniz yer. Yani birebir muhatap olduğunuz insandı, patronunuzdu. İki, birebir muhatap olduğunuz romantik ilişkinizdi. Üç, birebir muhatap olduğunuz, değer verdiğiniz bir arkadaşınızdı. Bu insanlar az veya çok hayatınızda sizin söyleyeceğiniz şeyleri hak eden değer, yani söylemeye değer gördüğünüz insanlar. Ama marketteki amca, sokaktan geçen teyze, otobüste yan yana oturduğunuz kişi. Önce bir düşünün, gerçekten bu insan benim söyleyeceğim şeylere değer mi? Tepkime, reaksiyonuma, muhatap almaya değer mi? Çünkü bence gerçekten videonun başında söylediğim gibi herkes her yoruma değmiyor, her tepkiye değmiyor. Dolayısıyla çok yakından tanımadığınız, bilmediğiniz insanlara benim objektif görüşüm reaksiyon vermemenin daha doğru oluşu. Ama reaksiyon vermemek, yani sözlü olarak bir şey söylememek, başınızı çevirip şöyle bir bakmamak da bir tepki aslında. Orada verdiğimiz reaksiyon sessizlikse bence daha doğru bir tepki. Yani o kişinin havaya konuştuğunu düşünün. Kendi fikrini beyan etti ve o sizin görünmez hem fiziksel hem zihinsel hem duygusal duvarlarınızı o söylediği şey çarptı ve gitti. Havada absorbe oldu, yok oldu onun söylediği şey gibi düşünün. Yani sessizliğiniz, duruşunuz yine nezaketinizi bozmadan, zarafetinizi bozmadan, kendi sınırlarınızı sarstırmadan verebileceğiniz en güzel tepkilerden bir tanesi. Her zaman en doğru sınır çizmek, karşınızdaki insanın hayatınızda ne kadar yeri olduğunu hatırlayıp, söylediği sözlerde ne kadar içten ve samimi, gerçekten o hissettikleri o anki reaksiyonu mu ya da gerçekten moralinizi bozmak için, yani niyetine bu insanın ona da bakıp ve sizin sınırlarınızı hangi oranda sarsıyor? Çünkü bir insanın yanlışlıkla yakınınıza gelmesiyle bile isteye ısrarla dibinize girmeye çalışması farklı değil mi? Yani birinde de sınır ihlali var ama orada niyet farklı. O yüzden sınırlarınıza önce bir şöyle bir bakın. Bu kişi benim hayatımın neresinde? Bu kişi benim fiziksel mi, duygusal mı, zihinsel mi sınırlarımı zorluyor? Bu kişi kasten mi, art niyetle mi benim sınırlarımı zorluyor? Bu kişi hangi oranda benim sınırlarımı zorluyor? Hangi oranda haddini aşıyor? Bunları değerlendirip Sınırımı, bir duruşumu, zarafetimi bozmadan nasıl sınır çekmeliyim? Sınırlarınızı çizmenin, hadsiz insanlara had bildirmenin farklı farklı yolları var ve bunları yapmanın da en önemli yolu pratik etmek. Bugüne kadar sadece susmayı denediyseniz bundan sonra bazı noktalarda reaksiyon vermeyi deneyin. Yani sözlü dile getirmeyi deneyin. Bugüne kadar hep reaksiyon verdiyseniz bazı noktalarda susmayı deneyin. Bugüne kadar çok fazla açıklama yaparak sınırlarınızı çizdiyseniz bugünden sonra biraz daha az açıklama yaparak sınırlarınızı çizmeyi deneyin. Bugüne kadar hep mimiklerinizle anlattıysanız biraz kelimelere dökün. Yani konfor alanınızı birazcık genişletin sınırlar konusunda. Çünkü bunlar ancak pratik yaptığınızda oturacak şeyler ve kendi zarafetinizin, duruşunuzun ne olduğunu zaten pratik yaptıkça öğreneceksiniz. Ve sınırlar gerçekten geniş ve zor bir konu. O yüzden sadece dışarıya çizdiğimiz, hadsiz insanlara çizdiğimiz sınırlar değil, farklı konularda da sınırlar çizilmeli ve had bilinmeli. Yani sınır bilinmeli. Hem kendimize hem dışarıya karşı. O yüzden bu konuyla ilgili daha geniş bir video serisi yapmaya niyet ediyorum. Umarım bu konuyu sevmişsinizdir. Bir sonraki konularda, çok daha güzel konularda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.